Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün size kışlık örgülerine uygun olabilecek bir model anlatımıyla geldim. Modelim dokuz ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben iki model için on sekiz ilmek attım. Şişime iki kenar ilmeği ekledim. Modeli tamamlamak adına da artı bir ilmek ekledim. Toplamda yirmi bir ilmeğim var şişimde. Şişim üç buçuk numara. İpim orta kalınlıkta. İlk sıramızı örerek başlayalım. Kenar ilmeğini aldıktan sonra dört ilmek düz örüyorum. dört ilmek düz ördükten sonra pardon üç ilmek düz örüyorum. üç ilmek düz ördükten sonra ikinci ilmeğimi birinci ilmeğimin önüne alıyorum ve birinci ilmeğimi örmüyorum. Sonraki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Buradaki iki ilmeğimin de yerini değiştiriyorum. Bu ilmeğimi de tersten ters olarak örüyorum. Yerini değiştirdiğim ilmeğimi örmüyorum. Arada yedi ilmek düz örüyorum. Bir sonraki modele geldim. Burada yedi değil beş ilmek örmem gerekiyor. beş ilmek düz ördükten sonra ikinci ilmeğimle birinci ilmeğimin yerini tekrardan değiştirdim. Değiştirdiğim ilmeğimi ters ördüm. Bir sonraki ilmeğimin de yerini değiştirdim. Onu da ters olarak ördüm. Değiştirdiğim ilmeği örmeden şişime aldım. Kalan üç ilmeğim ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Örgünün arka yüzünde ilmeklerimin hepsini ters örüyorum.
Örgünün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki ilmek düz örüyorum. Burada ilmeklerim, ters ilmeğim şu ikisi. İki ilmeğimin yerini değiştireceğim. Bunu örmeden şişime alıyorum. Sonrakinde ters olarak örüyorum. İki ilmeğimiz burada vardı zaten, onları da ters ördük. Buradaki ilmeklerimin de yerini değiştirdim. Aldım ilmeğimi de ters ördüm. İlmeğimi örmeden şişime aldım. Arada üç ilmek düzüm var. Bir sonraki modele geldim. Tekrardan ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. İlmeği örmeden şişime aldım. Ön yüzde bu değiştirdiğimiz ilmekleri örmeden şişimize alıyoruz her zaman için. Şimdi model biraz daha ilerleyince hangi ilmekten söz ettiğimi daha rahat anlayacaksınız. İlmeklerimi düz ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Arka yüzde bir işlemimiz yok. İlmeklerimizin hepsini ters örüyoruz. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğini aldıktan sonra bir ilmek düz örüyorum. Burada kaydırdığım ilmeğim var. Aynı şekilde tekrardan yerlerini değiştiriyorum ve örmeden şişime aldım ilmeğimi. Sonrasındaki ilmeğimi ters ördüm ve arada olan diğer dört ilmeğimi de ters örüyorum. Bu da bu da bu tarafa kaydırdığım ilmeğim. Örmeden şişime aldım. Arada bir ilmek düzümüz var. Bir sonraki kaydırma ilmeğimiz. Aradaki dört ilmeğimi de düz ters örüyorum.
Kaydırdığım ilmeğimi örmüyorum. Arka yüzde aynı şekilde ilmeklerimizin hepsini ters örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimizin yarısını ördük. Bir ilmek düz ördüm. Burada yanlara doğru açtım ilmeğim var. Bu defa ilmeklerimizi kapamamız gerekiyor. Önce arkasındaki ilmeğimi ördüm düz olarak. Ardından ilmeğimi örmeden şişime aldım. Arada dört ilmek ters öreceğim. dört ilmeği ördükten sonra burada bir ilmeğimiz kalıyor. Kaydırma yaptım. İlmeğimi aldım şişimi. Örmedim. Arkasındaki ilmeği düz ördüm. Ve bir sonraki modelimde de aynı şekilde önce ikinci ilmeğimi ördüm. Diğer ilmeğimi de örmeden şişime aldım. Burada dört ilmek ters örüyorum. Ve bir sonraki kaydırma ilmeğime geldim. İlmeğimi öne aldım. Arkasındaki ilmeğimi de düz ördüm. Sıra sonuna geldik. Arka yüzü örüp ön yüzde devam edelim. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki ilmek düzüm var, ördüm. Kaydırma ilmeğime geldim. Önce arkasındaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra kaydırma yaptım, ilmeğimi örmeden şişme aldım. İki ilmek tersim var arada. Ve bir sonraki ilmeğimi içe doğru kaydırıyorum. Arkasındaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Geçen sıra üç ilmeğimizdi burada. Bu sıra beş ilmek oluyor. Düzlerimiz. Önce ikinci ilmeğimi örüyorum. Sonra birinci ilmeğimi boş olarak şişime alıyorum. iki ters. Tekrar ilmeğimi kaydırıyorum.
Kaydırdığım ilmeği örmüyorum. Örgümün ön yüzüne geldim ve son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. üç ilmek düzümü ördüm. Önce ikinci ilmeğimi örüyorum. Sonra birinci ilmeğimi örmeden şişime aldım. Burada da ikinci ilmeğimi önce şişime alıyorum örmeden. Sonra birinci ilmeğimi örüyorum. Aradaki düzlerimi ördüm. Ve ikinci modelimizde de aynı şekilde önce ikinci ilmeğimi ördüm. Sonra birinci ilmeğimi şişime aldım boş. Burada da ikinci ilmeğimi önce şişime boş alıyorum. Sonra birinci ilmeğimi örüyorum. Modelimin anlatımı bu şekilde. Bundan sonra aynı şekilde tekrardan ilmekleri en başta yaptığım gibi bu tarafa doğru açıyorum. Sonra tekrardan kapatıyorum. Örgümün arka yüzü. Örgümün biraz daha ilerlemiş hali. Buradaki doku daha farklı, ipimiz de kalın, şişimiz de daha kalın. Birbirini bu şekilde devam ettiren bir model. Örgünün arka yüzü ve ön yüzü. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.